Abi bu ayvanın durumu nedir?
Arkadaş bu mal para yapmıyor. Bunun zehiri kaç para? Efendime söyleyeyim budaması var, zehiri var, amele parası var.
Kaç para yövmiye, kaç para burada şimdi?
Yevmiye otuz beş milyon, kırk milyon ama malımız para yapmıyor kardeşim.
Yerlere dökülüyor diyorsunuz ayva.
Yerlere dökülüyor, ziyan ediyor hayvandan yere ya. Mal para yapmıyor abi.
Peki, peki bu şimdi yani çok yerde de insanlar bunu alamıyor değil mi? Burada da para yapmıyor. Niye, niye böyle?
Yapmıyor abi, yapmıyor.
Yani bunu bunu alınması lazım. Bir şekilde satılması lazım.
Evet, alınması lazım. Bunu büyüklerimiz bir el atması lazım.
Yani bu Geyve yöresine gelsinler, bu durumu görsünler diyorsunuz.
Görsünler abi, ayvamız malı hiçbir para yapmıyor.
Evet, evet. Evet, evet. Evet.
Ha.
Bütün rezillik.
Evet.
Tabii ya, rezillik tabii, şu mala bak ya.
Ya bunun reçel olabilir, bu kışın mesela her şey olabilir, meyve suyu olabilir, reçel olabilir, yerlerde dökülüyor Ayva.
Tabii hepsi olabilir. Tabii.
Evet, evet.
Ha.
Evet.
Çek, çek kardeşim.
Peki ilaçlar falan bakımı pahalı mı bu ayva?
Pahalı kardeşim ya, ilaçları bir tanker yüz milyon.
Evet, evet. Bakın şimdi burada arkadaşlar da hepsi yövmiyeci bunlar, hepsi burada çalışıyorlar.
Ya. Ha.
Hangi köydensiniz siz?
Biz Geyve'nin Karacaören köyünden, Duraklar Mahallesi'nden.
Karacı. Doruklar Mahallesi.
Evet, Duraklar Mahallesi.
Durak, Duraklar, evet, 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 evet.
Evet.
Evet. Evet, Geyve'nin bahçelerindeyiz şimdi bakın.
Evet.
Yani Geyve'nin toprağını göstereyim size. Kapkara bir toprak, bereketli bir toprak. Her şey yetişiyor burada gördüğünüz gibi.
Her şey yetişiyor.
Her şey yetişiyor ama para etmiyor. Evet, evet. Para etmiyor. Bakın ileride ben size ayvaları da göstereyim. Bir ayva bahçesindeyiz. Bütün her taraf ayva. Yalnız işte çiftçilerimiz bakın ağaçlarda gördüğünüz gibi ayvalar. Süper ayvalar. Bunlar yani ayvanın faydaları say- saymakla bitmiyor. Bir türlü ya üreticiden şeye ulaşmıyor. Gördüğünüz gibi ayvalar toplanmış, kasalanıyor bunlar.
Evet.
Evet.
Evet evet kasılınıyor.
Evet, kasalanı buradan iç piyasaya, dış piyasaya gidiyor. Görüyorsunuz ayvaları. Süper ayvalar, sapsarı, limon gibi. Bir tane verir misiniz şuradan gösterelim.
Buyurun.
Mesela bakın şu ayvaya bakın mesela bakın. Seçtik bir tane süper bir ayva.
Evet.
Süper ayva. Bu şeyi üzerinde daha.
Evet şu, şuna bak.
Bakın bakın daldan koparttı,
Evet.
Şuna bak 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 ayvaya bak yani.
daldan koparttı vatandaş.
Bu satılmaz ayva mı yani?
Bakın süper bir ayva. Süper ayva. Evet yani. Bir, bütün, bütün şeye, bütün e, esnafları da uyarıyoruz.
Mazot kaç para şey. Evet.
Hepsi gelsinler bakın bu ayvayı piyasaya dağıtsınlar ki insanlar bu ucuz ucuz yesinler, onlar da para kazansın. Buradaki insanlar da para kazansın değil mi arkadaşlar?
Evet, evet.
Gübre kaç para, mazot kaç para?
Ya gübreye gerek yok, bizim toprağımız süper bereketli toprak. Bakın simsiyah bir toprak. Bu toprağa taş ekseniz taş olur. Taş olur. Taş topluyor musunuz siz şurada? Evet.
Evet, evet topluyoruz.
Bakın, bakın dallar her taraf ayva. Gördüğünüz gibi sapsarı. Limon gibi ayvalar ve bereketli. Bağırsağa çok faydası var bu ayvanın. Değil mi?
Evet.
Bağırsağa.
Evet.
Ondan sonra o kompostosu oluyor, reçeli oluyor bunun, yemesi zevkli. Süper bir yemesi var bu hayvanın. Evet. Evet. Şu anda Karacaörenli köylülerimiz Geyve ovalarında ayva topluyorlar. Ayva bahçelerindeyiz. Evet. Bakın şu ayvaya bakın. Süper. Yani süper. Tek kelimeyle süper. Bakmış vatandaşım.
Ayvaya bak ayvaya.
Evet, evet.
Rezillik yani, rezillik.
Evet. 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 Şöyle tutuyorsunuz şuradan. Bakın.
Evet.
Geyve'deki ayva bahçelerinden yine görüntülerimiz sürüyor. Karacaörenli hemşerilerimiz. İsmin neydi abi?
Şaban Yılmaz.
Şaban Yılmaz abimiz topluyor. Evet, bu neydi? Senin ismin neydi?
Mahmut Yakın.
Mahmut Yakın. Evet, siz?
Hakkı
Hakkı Ünlü. Bakın bunlar şimdi bizim hemşerilerimiz ayva topluyorlar. Karacaören'den gelmişler. Ekip halinde.